Selamke ben Bukelemon1339 ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar ve yanımda FNAF Prosu ile beraber bir challenge yapacağız. Güzel bir içerik olacak. Ya birimiz hep saldıracak ya da hep birimiz blok koyacak. Hoş geldin bu arada. Bir şey demek ister misin?
Ha, arkadaşlar merhabalar. İlk önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu video çok güzel olacak. Fikri bir anda Furkan buldu. Bir anda aklına geldi yani.
Şimdi.
Deneyelim dedi. Ben de olur dedim.
Evet. Şimdi olayımız şöyle olacak. Ya birimiz full blok koyacak oyunun başından sonuna kadar ya da birimiz hep saldıracak. Sırayla bütün rollerimiz değişecek. İlk başta kim seçsin? Sen ben mi? Gel taş kağıt makas.
Bir dakika chat'e yazalım.
Aynen. Aşağı düştüm ben. Bir şey yaz sen, tamam mı chat'e?
Tamam. Üçten geriye say. Enter'a basacağım.
Tamam. 3 2 1. Aa, makas da ya, şansa bak. İlk sen seçeceksin. Sen ne yapacaksın?
Tamam. Ben saldırıyı seçiyorum.
Tamam, ben de hep blok koyacağım o zaman. Hadi gel tura geçelim. Şimdi arkadaşlar ben full blok koyacağım. O da full saldıracak. Kılıç onda, blok bende.
Hadi bismillah.
Gel.
Ben çektim. Ve bir golden apple çektim.
Tamam. Ege 2 ve 1 atacaksın ha. Hop.
Biliyorum.
Düşmeyeceğim inşallah.
Furkan geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Ya ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Hayırdır. Hop hop hop.
Üstündeyiz, avantaj değil.
Üstünde miyiz? Ege <laughs> önünü kapattım yanlışlıkla. Ah, üstünde değiliz artık. Aa, sen nasıl geleceksin? Açık. Sen blok koyamazsın. Sen blok koyamazsın. Geç oraya.
Doğru. Kırdım.
Ege sen nasıl geleceksin? Dur. 3 2 1 zıpla. Dur dur. Gel.
Çık. Furkan blok koymaya devam. Hadi.
Ay, bloğum bitiyor. Ege atlayalım bence.
Al. Blok attım. Bir tane kırdım şurada çıkmak için.
Adam nasıl vuracağım ben?
Ne?
Dur. Atlayalım tamam, 3 2 1 atla.
Atla.
Tutundum ben.
Attım, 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 attım.
Ya bunu tut, bunu da at, bunu da at, bunu da at. Ege bunu da at.
Öldüm. Öldüm. Kız.
Öldüm mü?
Mete kır.
Kötü oldu, kötü oldu, kötü. Kıramam. 2 ve 1 atamam ben. Vuramıyorum. Vuramıyorum da gel.
Öldüm. Öldüm.
Ölmedim, ölmedim. Ama dur, öleceğim, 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 öleceğim.
Geldim, geldim. Yukarıya çık.
Çıkamam, bloğum bitti.
Tamam geldim. Senin kahramanın olacağım.
Ben vuramadığım için şey oldu. Şöyle. Çek gel gel. Demir kılıç çek.
Demir kılıç çekeyim. Daha iyi olur. Tamam.
Aynen öyle. Ege yukarı gelmen lazım. Ben bu adamlarla savaşamam. Ege mavi onlara gelmiş bu arada. Ege maviler sıkıntılı adamlara benziyor bir tık.
Gördüm gördüm. Maviler bayağı sıkıntılı. Bizim yapamadığımız şeyleri yaptılar.
Ama ben saldıramıyorum.
Hayır, aşağı düştüm.
Ay nasıl düştün ya? <laughs> Ah ben düşürdüm az kalsın.
Furkan öyle bir yol çekmiş. Furkan öyle bir yol çekmişsin ki yol eğimleniyormuş bir süre sonra.
Ege sen de çek o zaman yani.
Oha abi.
Ege burada mavi var. Turkuazlanmış bu arada burada. Bir tane turkuaz kaldı ve onu saldıramıyorum, şaka gibi.
Dur dur.
Neyse.
Furkan bekle. Bir altınım kaldı.
Taş kılıç falan alırsın, ne bileyim. Ateş topu al. Bir şey al işte.
Demir kılıç aldım.
Ege sen neredesin? Beraber gidelim bak, sen yol yapamıyorsun. Bak dikkatli ol.
Yoldayım.
Mavinin base'ine gitti.
Furkan git.
Ne biliyor musun? Ne diyeceğimi unuttum ya.
Ne?
Ben yine blok alacağım. Şöyle bir tane set çekeceğim kendime.
Turkuaz şu an şey. Oha, bir dakika bir dakika. Turkuaz şu an yeşillerin base'inde.
Hadi onlar da el hadi. Belki win alırız videonun başında. Değişik bir challenge'la.
Çok iyi olur. <laughs> Gir.
Absürt bir challenge'la win alıyoruz da çok komik olur herhalde.
Ben bir demir kılıç çektim, bir de Furkan.
Bir videodayız. Şimdi sen şey yap.
Hı hı.
Full blok al. Şey, sen şey al. Kılıç al.
Tamam.
Yani
Furkan adamlar gelmiş.
nasıl gelmiş Egemen? Ben kapladım yatağı. Sen savaş.
Adamlar gelmiş.
Nasıl gelmiş? Gelmemiş.
Baksana yolu yaralamışlar.
Ya Egemen onlar alttan gidiyor. Alttan gidenler işemiyor ya.
Daha avantajlıyız.
Üstten atla Egemen. Üstten atla. Atla şunun üstüne. Ölmeden atla. Allah. Adam bana vurdu. Dur.
İkisini de kestim.
Belki bir ihtimal.
Ya son oyuncu çöktü ya.
Ben öldüm ya. Beni beklesene. Beni beklesene.
Oyunuma bir şeyler oldu. Ekranım beyazladı.
Oyundan çık gir yap o zaman.
Furkan sana hak veriyorum. Kılıç kullan.
Tamam gel. Tamam.
Gir.
Bir önceki tur sayamaz arkadaşlar. Çünkü Egemen'in oyunu doldu. Dondu. O yüzden yine ben biliyorum.
Bir anda ekran bembeyaz oldu. Bir şeyler oldu. Kılıç. Altından.
Hadi gel.
Yan bey.
Gidelim. Turkuaz boş.
Yan bey.
Ortaya koş Egemen. O bir de en iyi haritalardan bir tanesi orta için. Sen yukarı çıkmayacaksın. Egemen yürüm bitiyor.
Ne yapacağız?
Sen şunları al ve ölme, tamam mı? Aşağı atla, bir şeyler yap işte. Allah, düşüyordum bak ya.
Furkan ne yapayım ben?
Dur.
Ben seni koruyorum.
Tamam, sen beni koru zaten.
Kimse
Bütün video beni koruman lazım. Gel Beyze gidelim. Şu elmasa gidelim mi ya?
Bence riske gerek yok ama.
Bence gerek yok ya. Gitsek, gitsek. Ama elmas güzel duruyor böyle.
Hadi.
Gel, ben size çok güzel yol çekeceğim.
Dur bekle. Şimdi Furkan gel şunları al.
Ver. Niye kılıcı bana attın?
Sonra geri
Şimdi sen gel. Şunları al. Şunu da al. Şunu ben şey basacağım. Şunu da al. Oradan şey çek kendine. Az bekle beni. Beraber girelim.
bekle. 3, 2, 1. Hadi.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Güzel. Ben kendime zırh çekeceğim şuradan. Mükemmel güzel.
Ya oğlum niye bu kadar pink ya?
Allahu Ekber, düşüyordum. Gel Ekmen, ortaya gidelim.
One minute.
Gel, oyununa bir şey söyle. Olmuyor böyle.
Oyun oyna. Oynuyorum oyna. Geliyorum. Lan!
Yatak mı kırıldı? Gel saldır adama.
Öldüm mü?
Egemen nasıl öldün?
Bak ben bu adamın geldiğini görmedim. Ben şeydeydim.
Dur.
Oyunun bir şey oldu oyunuma. Ben hafif kastı, ondan sonra ben bir girdim. Bir baktım bed kırıldı diye bir şey geldi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Let's go. Ben ne yapacağım oğlum tek başıma? Adam adam. Aa, ben tek başıma ne yapayım?
Var bu sefer blok sırası bende değil mi?
Hı hı.
İnşallah yanımızda turuncu falan var.
Aha mi. Ne biliyorum, belki turuncu tek başına kazanmaya çalışıyor.
Lan Furkan!
He.
Yün bende.
Hayır, az önce saldırı sendeydi. Aa, yün sende.
Dik.
Ben unuttum, pardon pardon, unuttum ben.
Lan yünleri keşke.
Her el ben şey yaptım ya. Her el ben yün koyuyorum ya normal oynadığım zaman da.
Yok yok. Yanlış anlaşılma oldu diyorum.
Tamam, oralara çaktırmayın. Ya yanımda turuncu var galiba. Yani dur. 1v1 atacağım adamla. Sen kır, yatağı kır. Turuncu nerede o? Turuncu aşağı mı attı bu? Nereye gitti oğlum bu adam?
Oğlum nerede lan bu?
360 ne?
Arkadan falan mı dolaştılar acaba?
Arkada da yok.
Oğlum nereye tutundu? Aa, arkadan gel.
Yardım et.
Aşağı atla.
Pusmuş.
Oğlum makro gibi tıklıyor ya. Bu çok az tıklıyor bir anda. Eledim ben onu.
Öldün mü?
Ölmedim. Onu öldürdüm. Gel gel.
Tamam.
Aa, adam geldi.
Benim yapabileceğim hiçbir şey yok.
2v1 çok zor ya.
Furkan hızlı da five. Allah çok iyi akıllılık yaptım ben şimdi.
Chest'e mi koydun lan?
Ha? Evet chest'e koy.
Ben yine yün aldım ya. Ben yine yün aldım ya. Yani çok TNT bakışlar bunlarda.
Sonunu getir.
Yatak.
Sarıların sonunu getirebiliriz.
Sen niye zırh aldın bana vermedin o altınları?
Ben kaçıyorum.
Sen kaçsan ne yaptın tek başına? Egen keşke o zırhı bana verseydin ya. Bak ben ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Pembe. Ben full şey yapayım, yün koyayım. Ortaya gidelim. 2v1 atamıyorsun ki. Oradan full gelişelim. En son sana bir elmas 4 çekelim.
Ama hayır. Furkan senin dediğin mantıklı da adam direkt bizi oynayacak.
Ya bize oynasın da biz ortaya kaçacağız işte. Yoksa biz 2v1 atamıyorsunuz zaten adamla.
Anladım.
Yani 1v1 zor zaten. 2v1 daha da zor. Sen bana ver altın bütün gümüşlerini.
Ya
Her şeyini ver.
Aa Furkan bak ne haritası geldi.
Evet senin öldüğün harita doğru.
Hayır bunun orta haritasıydı.
Gidelim gel. Bir tane TNT ne olur ne olmaz. Ortaya kaçalım. Ortaya gidelim. Allah'ım inşallah düşmem amin. Düşersem her şey biter, düşersem her şey biter. Korkak yol atacağım. Haydi inşallah kazanacağız. Turkazlar niye bize oynamıyor oğlum? Bu nasıl bir?
Sarı geliyor, Furkan sarı geliyor. Furkan sen kaç, sarı geliyor.
Egemen ben kaçtım, sen öl, sen öl istiyorsan hiç fark etmez. Hatta ölebilirsen çok daha güzel olur.
Oha adam. Öldüm öldüm.
Tamam. Ben base'e doğru kaçıyorum.
Furkan sarı geliyor peşinde.
Egemen peşindeyse ben hiç uğramayayım istiyorsan base'e. Ya da
Bu arada cidden peşinde. Furkan cidden peşinde.
tamam gördüm Egemen, yalan söyleyebilirim. Şunları al. Şunları al git base'e. Egemen sen zırh çekeceksin. Neyse attım helal.
Hadi.
Al şunu. Al şunları Egemen. Altın elma al sen hemen.
Ben
Altın elma al.
sarılar artık bize bulaşmayacağını anlamıştır galiba.
Veya bulaşırlar. Böyle Turkuaz geliyor.
Diye düşünüyorum.
Turkuaz da çok kötü oynuyor bu arada. Gel Turkuaz'a saldırak. Sen alırsın.
Ben bir Golden Apple yedim ama.
Zaten onun için alman lazımdı. Senin canın azdı ya. Turkuaz'ın yatak yok oldu bir anda. Güzel. Gel.
Niye gelmedin?
Dur.
Egemen zaman yok bu arada. No time. Şöyle.
Sen kendine setmet çektin mi? Furkan adam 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 adam.
Nerede adam?
Fireball var, base'e gidiyor.
Bizim base'e mi gidiyor? Bizim base'e gitsin ya. Bizim base'i korurken. Öleceğiz çünkü. Gelişecek işte ortada, gel.
Furkan base'e gidiyor. Cidden base'e gidiyor.
Bizim base mi?
Bizim base'e mi?
Ama Egemen 8 tane ben sana koruma basacağım şimdi. Yo.
Furkan git. Hayır. Hayır. Üstünden geçti.
Tamam Ege ölme şimdi, tamam mı? Benim yanıma gel.
Biliyorum.
Ege ölme Ege.
Furkan adam geliyor. Ben oradan kaç. Hatta bir dakika. Geliyorum.
Sen neredesin? Gelme.
Buradayım. Hayır.
Uf! Tutunmaya bak be.
Hızlı.
<laughs> Çok güzel tutundum be.
Hayır.
Gel Egemen. Gel Egemen. Gel gel gel.
Geliyorum. Ben bir dakika. Furkan iyi ki de buraya yaptın.
Ne oldu sana?
Ortaya.
Egemen ben ortaya gelemedim yalnız. Ege benim arkamdan geliyor adam. Şaka gibi benim arkamdan geliyor.
Furkan benim de arkamdan geliyordu. Elmastır.
Onu öldürmem lazım.
Mal oynamayı bilmiyor. Bunlar konuşuyor, oynamayı bilmiyor.
Kaç kaç kaç. Arkadaşı geldi arkadan. Egemen.
Ya.
Ben ne yapacağım? Sen öldün Ege.
Furkan Fireball'la.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediyseniz like atmayı ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşımın kanalının yine açıklamada linki var, ondan erişebilirsiniz. Demek istediğim bir şey var mı?
Kanala abone olun ve bye bye.
Evet. Bay bay dedi o zaman. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.